Nereden haber aldılar lan bu işi?
Emir bizi niye durdurmadı?
Ne bileyim oğlum ben.
Yiğit'e haber vermemiz lazım.
Hayır hayır dur dur dur.
Ne yapacağız oğlum?
Ya abi ya telefonlar dinleniyorsa ya? Belki de oradan öğrendiler arabayı.
Buyurun. Hakkınızda ihbar var. Arama yapacağız.
Ne ihbar komiserim? Bir yanlışlık olacak.
Hadi hadi başlayın.
Ne yapalım?
Bak şöyle yapalım. Sen şimdi doğru tamirhaneye gidip Orhan Usta'yı uçuracaksın, tamam mı? Eğer bir şey öğreneceklerse ondan öğrenirler. Ben de Yiğit'in yanına gidiyorum. Olanı biteni anlatayım.
Komiserim. Bakın karım çocuklarım korktu. Yani bizim devlete herhangi bir yanlışımız olmaz. Bırakın bizi gidelim.
Onlara bir şey olmaz, merak etmeyin.
Yok komiserim, bulamadık.
Neyi bulacaksınız anlamadım ki.
Savcım, ihbar asılsız çıktı galiba.
Mümkün değil. Para bu arabada. Döşemelerin altına falan baksınlar. Gerekirse son vidasına kadar sökeceğiz bunu.
Aramaya devam. Hadi hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.